Merhaba arkadaşlar. Bugün size SLP coin hakkında bilgiler vereceğim. Yatırım yapıp yapmamak artık kendinize kalmış. Ama önceden aşağıdaki abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Arkadaşlar, bu SLP coin nedir? Ve Temmuz ayından bu yana neden sürekli düşüyor? Ben size biraz bundan bahsedeceğim. SLP coin, Axie Infinity denen oyunun ödül coin'i. Axie Infinity denen oyuna giriş yapabilmeniz için tanesi 350 dolar olan 3 tane karakter alıp oyuna başlamanız gerekiyor. Ve bunu aldıktan sonra bu karakterleri geliştirdikçe, seviye atladıkça size ücretsiz bedava SLP coin hediye ediyor. Otomatikman bu coin'i alanlar da oyuncu olduğu için bunları direkt piyasaya girip satıyorlar. Hani adam yatırımcı değil veyahut da genç kadın yatırımcı değil, oyuncu. Kendisine hediye bir coin gelmiş ve bu harcadığı, oyuna girerken aldığı 350, 350, 350, 1050 doları bir an önce çıkarması lazım. Hani bunlar coin'in fiyatına bakmıyor. Direkt giriyorlar, satıyorlar. Haliyle bu direkt satış olunca da fiyat otomatikman düşüyor. Şimdi bazı yatırımcılar şu şekilde yorum yapıyor. İşte bu Axie Infinity ve hediye verdiği coinleri kendisi alıyor. Kendisi alıyor da kendisi alırken de ben niye 40 sent alayım? Bunu 10 sente düşürüp 10 sentten almak varken niye 40 sent alayım? Hani bu mantıkla da bakabilirsiniz. Ve bu coin'in hiçbir şekilde sınırsız bir şekilde arzı var. Hiçbir şekilde bu arz durmuyor arkadaşlar. Temmuz ayında 400 milyon olan coin adeti şu an itibariyle 2 milyar 145 milyon adeti çıktı. Yani Temmuz ayında bu coin'in piyasa değeri 200 milyon dolarsa 400 milyona bölerseniz 0.50 sent yapıyordu. Ama şu anda oyunun 2 milyar 145 milyon adet piyasada arzı var. Bunu 50 sent yaptığınız vakit otomatikman bu 1 milyar dolar seviyesine çıkıyor. Piyasada durumu bilirsiniz. Bir coin'in yükselmesi için talebin arzdan veyahut da talebin satıştan fazla olması gerekiyor. Şimdi siz 100 milyon adet alıyorsunuz. Tam böyle direnç noktasına geldiği vakit otomatikman piyasaya 60 milyon adet arz yapılıyor. 60 milyon arz olunca zaten piyasada olan var bir 50-60 milyonluk satış, 100 milyon talep var. 50-60 milyon da olunca coin bolluğu oluşuyor. Otomatikman dirençten otomatikman destek bölgesine geri çekiliyor. Buna ben kısacası biraz dolandırıcılık coin'i diyorum. Oyunda girişte para ödüyorsunuz. Parayı alan firma size vaatte bulunuyor. Seviye atladığınız zaman size ücreti mukabilinde satabileceğiniz bir coin vereceğim.
Parayı alan firma, verdiği hediyeyi alan biz. Bu nasıl bir saçmalık? Binance, Huobi, Gate.io vesaire bu tür borsalar bu satışlara nasıl izin veriyor? Bunu anlamış da değilim. Binance hatta çoğu kullanıcı da başvurdu bu coin'le alakalı ve Binance firmayla arzla ilgili görüşeceğini veyahut da işte bunu incelemeye alacağına daha da bu firmayla Ronin ağı anlaşması yaptı. Yani artık AXE oyuncuları direkt oyuna girdiklerinde aldıkları SLP coin'i hızlı bir şekilde Binance'e aktarabilecekler arkadaşlar. Ben bu coin'e girilmesini tavsiye etmiyorum. Çünkü tanıdıklarıma ben o kadar uyarmama rağmen 2.90'dan girdiler. 0.29 centten girdiler. 0.23 sente düştü. Zararına çıktılar. 0.20 sente düştü. Ha şimdi çıkar dediler, aldılar. 0.18 sente düştü. Sattılar. Zararına yine 0.18 sentten 0.15 sente düştü. Artık dip noktasına geldi. Çıkar dediler, aldılar. Bu sefer 0.13 sente düştü. Şu anda da 0.1 yani 10 sent. Yani şöyle söyleyeyim, 10 sent şu anda coin'in fiyatı. 29 sentten 10 sente kadar geriledi. Ki Temmuz ayında Bitcoin 30.000 seviyelerindeyken düşüşe başladı. Bitcoin 46.000 50.000 seviyelerine geldi. Bu coin hala düşüyor. Ben bu coin'e yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu yatırım coin'i değil. Bu bir oyun coin'i. AIXE Infinity sahipleri bol bol dağıtıyor. Nasıl olsa kendileri parayı vermiyor. Binance'deki yatırımcılar, diğer borsalardaki yatırımcılar bunu alıyor nasıl olsa. Adamlar 1050 doları kendilerine alıyorlar. Ama hediye olarak verdikleri coinleri biz alıyoruz. Yani otomatikman oyuncuların müşterisi konumuna düşüyorsunuz. Ben bu coin'e girilmesini tavsiye etmiyorum. Bu coin şu anda arzı sabit görülebilir ama hiçbir şekilde 10 centten 12 sente çıktığı vakit piyasaya 100 milyon yeni coin sürülmeyeceğinin garantisi yok. Hani kendileri açıklama yapıyorlar işte yaksak, şunu yapsak, bunu yapsak. Şimdi şu mantıkla da ilerlerseniz arkadaşlar bu coin'den 500 milyon adet yakmanız için satın almanız lazım. Yani size ait olması lazım. Yakacaksanız bunu da 500 milyon ben neden 10 centten alayım? Düşürürüm ben 5 sente. Bu şekilde şey yaparım. Yani uyarıyorum. Bu coin'e girmeyin. Bu coin'den uzak durun.